Merhaba arkadaşlar. İktisada Giriş 1 dersinin ara sınava yönelik soru ve cevapları ile birlikte beraber olacağız. Bugün sizi ara sınava hazırlamak için hazırlamış olduğunuz sorulara cevap vereceğiz. Onun için de önceden çalıştığınızı biliyorum. Çalıştığınız konulara ilişkin sorularınız nedir? Onları alalım ve sırasıyla cevaplayalım. Buyurun. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyurun.
Hocam üretim imkanlarını işlemiştik. Üretim imkanları eğrisi tam olarak neyi ifade ediyordu? Ben onu soruyorum. Hı.
Anladım. Şimdi arkadaşlar, toplumlar farklı mal ve hizmetler üretirler. Mal ve hizmetleri de üretebilmek için farklı girdiler kullanırlar. Biz bunlara üretim faktörleri veya kaynaklar diyoruz. Peki bir toplum veri bir zamanda bütün kaynaklarını tam ve etkin olarak kullanırsa, bütün kaynakları tam ve etkin olarak kullanma durumunda üretebileceği mal miktarı nedir? Kendi kendimize bu soruyu soralım. Varsayalım ki biz biliyoruz ki toplumlar veri zamanda çok sayıda mal ve hizmet üretirler. Ama kolaylık sağlamak için varsayalım ki bir toplumun iki mal ürettiğini düşünelim. Bu mallarımızda ne olsun? Örneğin otomobil ve bilgisayar olsun. Peki toplum kaynaklarını veri bir zamanda tam ve etkin kullanırsa ne kadar otomobil ve ne kadar bilgisayar üretebilir? Üretim imkanları eğrisi arkadaşlar, toplumun kaynaklarını tam ve etkin olarak kullanması durumunda üretebileceği otomobil ve bilgisayar miktar bileşenlerini veren eğri, yani noktaların eğrisidir veya doğrusudur. O anlamda üretim imkanları eğrisi bize neyi gösterir? Üretilebilecek otomobil ve bilgisayar bileşenlerini verir. İsterseniz bunu tahtada şekil yardımıyla görelim. Şimdi arkadaşlar, eğer eksenlerimizin birinde otomobil, öbüründe de bilgisayar varsa miktar olarak şöyle bir nokta alırsak, buraya A noktası diyelim. A noktası bize kaynakların bütün hepsinin bilgisayar kullanımında, pardon üretiminde kullanılması durumunda üretilebilecek bilgisayar miktarını verir. Varsayalım ki veri zamanda bütün kaynaklar tam ve etkin kullanılırsa ve bu kaynakların hepsi bilgisayar üretiminde kullanılırsa üretilebilecek bilgisayar miktarı örneğin 1000 adet olsun.
1000 bilgisayar. Peki kaynakların hepsini o bilgisayar üretiminde kullanırsak üretilebilecek otomobil miktarı ne olacaktır?
0.
Sıfır olacaktır. O zaman A noktası 1000 bilgisayar 0 otomobil üretim miktarını verir bize. Peki kaynakların hepsini otomobil üretiminde kullanırsak ne olur? O durumda da bilgisayar üretimi 0, otomobil üretimi ise kaçsa o olur.
Sıfır bilgisayar üretimi.
Varsayalım bu da 500 otomobil olsun. Eğer arkadaşlar biz kaynakların hepsini otomobil veya bilgisayar üretiminde kullanmayıp kaynakları farklı alanlara kanalize edersek, dağıtırsak o zaman biz aynı zamanda ne görürüz? Kaynakların farklı dağılımı durumunda üretilebilecek bilgisayar ve otomobil bileşenlerini görürüz. Onu nasıl çizeriz? Onu da çizeceğimiz eğri şu şekilde olur. Bu eğriye biz arkadaşlar ne diyoruz? Üretim imkanları eğrisi diyoruz. Üretim imkanları eğrisi arkadaşlar, eğer şuraya A buraya B noktası dersek, A ve B gibi veya eğri üzerindeki her bir nokta bize kaynakların tam ve etkin kullanımını ifade eder. Yani o kaynaklar tam ve etkin kullanılıyorsa ne kadar otomobil ne kadar bilgisayar üretebileceğimizi gösterir. O anlamda eğri üzerindeki her bir nokta tam ve etkin üretimi göstermektedir. Peki eğrinin solunda kalan herhangi bir nokta neyi ifade eder? Örneğin şöyle bir C noktası alırsak, bu nokta ise arkadaşlar kaynakların ya tam ya da etkin kullanılmadığını, yani kaynak israfı durumunu gösterir. O zaman eğrinin sol içinde kalan her bir nokta nedir? Kaynak israfını temsil ediyordur. Peki eğrinin sağında kalan bir nokta neyi ifade eder? Örneğin şöyle bir D noktası. D noktası ise arkadaşlar, buyurun.
Veri ve kaynaklar tam anlamıyla kullanılsa bile üretimin gerçekleştirilemeyeceğini ifade eder.
Evet.
Yani yetersiz kalır.
Kaynaklarımızın yetersiz, kıt olduğu durumu ifade eder. Yani biz veri kaynaklarımızı ne kadar tam ve etkin kullanırsak kullanalım, D gibi bir noktada üretim yapabilmemiz, yani o noktada, o bileşimde otomobil ve bilgisayar üretmemizin imkansız olduğu durumu ifade eder. Bu anlamda da üretim imkanları eğrisinin sağında kalan her nokta nedir? Erişilemez üretim durumunu ifade eder. Evet. Başka bir soru alalım arkadaşlar. Buyurun Elif.
Üretim imkanları eğrisinin eğimi nasıl? Yani bu eğri ne anlama geliyor, ne ifade ediyor?
Evet. Şekli nasıldır? Ne ifade ediyor? Şimdi arkadaşlar biz örneğimizi bilgisayar ve otomobil aldığımızda üretim imkanları eğrisini orijine iç bükey olarak çizdik burada. Üretim imkanları eğrisi orijine iç bükey olabilir veya doğrusal, yani lineer olabilir. Bu arkadaşlar kaynakların verimliliği ile ilgilidir. Eğer örneğin biz şöyle bir nokta alalım.
Eğri üzerinde şöyle bir E noktası alalım. E noktası bize ne ifade eder arkadaşlar? Üretilebilecek bilgisayar ve otomobil bileşenlerini verir. Buna diyelim ki x1 diyelim, buna y1 diyelim arkadaşlar. Değil mi? Şimdi arkadaşlar E noktasında ne kadar bilgisayar üretmiş olacağız? Y1 kadar. Üretilebilecek otomobil miktarı ise x1 kadar. Değil mi? Peki biz otomobil üretimimizi arttırmak istersek bu ne anlama gelir? Nasıl otomobil üretimimizi x1'den daha fazla üretebiliriz?
E'yi aşağı
Bunu yapabilmenin yolu nedir arkadaşlar? Daha önceden bilgisayar üretiminde kullanılan kaynakların bir kısmını otomobil üretimine transfer etmek, değil mi? Peki bilgisayar üretiminde kullanmış olduğumuz kaynakların bir kısmını otomobil üretimine transfer edersek öncelikle hangi kaynakları transfer etmemiz gerekir? Gelişi güzel sıradan mı çekip alacağız yoksa belirli bir mantık silsilesi mi izleyeceğiz? Bunu yapabilmenin yolu otomobil üretiminde en etkin, en verimli olacak bilgisayar üretiminde kullanılan kaynakların transfer edilmesidir. Peki bilgisayar üretiminde kullanılan kaynaklar otomobil üretiminde etkin ve verimli olabilir mi? Sorumuz budur.
Olabilir.
Olur ama aynı verimlilikte olur mu?
Hayır.
Örneğin tarımdaki çiftçiyi biz alıp tarım alanından otomobil üretimine transfer etsek verimliliği ne olacaktır?
O zaman.
Düşecektir, değil mi? Onun için arkadaşlar biz kaynakları transfer ederken öncelikle öbür alanlarda en verimli olabilecek kaynakları transfer ederiz. Peki daha fazla otomobil üretmek istesek ne olacaktır? Daha az, daha az verimli olan kaynakları otomobil sektörüne transfer etmek zorunda kalacağız. Bunun anlamı nedir arkadaşlar? Daha fazla otomobil üretmek demek daha az verimli kaynakları transfer etmek demektir. Bu da transfer edilen kaynakların verimliliğinin düşeceği anlamına gelir ki bu da maliyetlerin artması anlamındadır. Yani fırsat maliyetlerinin, alternatif maliyetlerin artması anlamındadır. Bunun anlamı arkadaşlar kaynaklar bir üretim alanından diğer üretim alanında aynı verimliliğe, aynı etkinliğe sahip değildir. Peki verimlilik azalırsa maliyet ne olur? Maliyet artış gösterir. Bu anlamda arkadaşlar eğer üretim alanlarında kaynakların ikamesi, kullanımı aynı verimlilikte değilse bizim üretim imkanları eğrimiz orijine iç bükey olacaktır. Peki kaynaklar bir alandan öbür alana transfer edildiğinde verimliliğinde bir azalma olmuyorsa ne olur? O zaman maliyetlerinde bir değişiklik olmayacaktır. Bu durumda da üretim imkanları eğrisi nasıl olacaktır?
Ona bakalım. Örneğin iki tane mal alalım. Bunlar buğday ve arpa üretimi olsun. Şimdi arkadaşlar, ben buğday üretiminde kullanmış olduğum kaynakları alıp arpa üretimine transfer edersem oradaki kaynakların verimliliğinde bir değişme olur mu? Hayır. Kullandığım kaynaklar aynı. Buğday üretiminde kullandığım traktörle arpa üretiminde kullandığım traktör aynı. Peki çiftçi? Aynı. Bir çiftçiyi buğday üretiminden arpa üretimine transfer edersem verimliliğinde bir değişme olmaz. Verimliliğinde değişme olmuyorsa maliyetinde de değişme olmaz. Ondan dolayı fırsat değişmez ki bu durumda üretim imkanları eğrisi ne olacaktır? Doğrusal, lineer olacaktır. O zaman üretim imkanları eğrisinin orijine iç bükey veya doğrusal olması ne ile ilgilidir? Kaynakların bir alandan öbür alana transfer edilmesi durumunda verimlilik değişiyor mu, değişmiyor mu? Onunla ilgili olacaktır. Eğer kaynaklar transfer edildikçe verimlilik azalıyorsa bunun anlamı maliyet artıyordur. O zaman üretim imkanları eğrisi orijine iç bükeydir. Değilse doğrusaldır. Anlaştık. Sıradaki soruyu alalım arkadaşlar. Buyurun.
Hocam peki teknolojik imkanların, ilerlemelerin üretim imkanları eğrisine etkisi nedir?
Peki. Zaten tahtada da konumuz mevcut. Şimdi arkadaşlar, teknolojik ilerlemeli eğer eksenlerde bahsi geçen malların her ikisinde de üretimi arttırıyorsa, orada teknolojik ilerlemeye sebep oluyorsa böyle bir gelişme, yani bütün alanları etkileyen bir teknolojik ilerleme veya gelişme ise üretim imkanları eğrisi olduğu gibi paralel olarak sağa kayar. Örnek, eğer öyle bir teknolojik ilerleme varsa ve bu teknolojik ilerleme hem bilgisayar hem de otomotiv sektöründe verimliliği arttırıyorsa bu durumda veri kaynaklarla biz daha fazla bilgisayar ve daha fazla otomobil üretebilme imkanına kavuşuruz. Bu durumda da üretim imkanları eğrisi ne olur? Şu şekilde sağa dışarıya kayar. Tam tersine teknolojik bir gerileme ise üretim imkanları eğrisinin sola kaymasına sebep olur. İkinci örneğimizde ise varsayalım ki bir teknolojik ilerleme olsun ve bu teknolojik ilerleme hem buğday hem de arpanın miktarını, üretim miktarını artırıyor olsun. Böyle bir gelişme, örneğin yeni tohumların icadı, tarımda sulamanın kullanılması, gübre gibisinden ilerlemeler teknolojik ilerlemelere örnektir. Böyle ilerlemeler durumunda da arkadaşlar biz aynı miktar girdiyle daha fazla çıktı elde edebilme durumuna sahibiz ki böyle bir gelişme de neye sebep olur? Buradaki üretim imkanları eğrisinin sağa doğru kaymasına ve daha fazla buğday ve arpa üretmemize imkan sağlar eğer ilerleme ise. Gerileme ise örneğin bir kuraklık Neye sebep olacaktır?
Gerileme.
Üretim imkanları eğrisinin sol içe kaymasına sebep olacaktır. Evet. Sırada arkadaşlar Berfin,
Peki hocam, piyasa talebini etkileyen faktörler nelerdir?
piyasa talebi. Şimdi arkadaşlar öncelikle piyasa nedir? Piyasa alıcı ve satıcıların mal ve hizmetleri değiştirmek için buluştuğu yerdir. Alıp satmak için buluştuğu yer. Bu yer coğrafik bir lokal olmak zorunda değildir. Günümüzde biz internet üzerinden de mal ve hizmetleri ne yapabiliyoruz? Satın alabiliyoruz değil mi? O zaman alıcı ve satıcılar sadece yüz yüze buluşmuyorlar. Aynı zamanda sanal ortamlarda da buluşup mal ve hizmet değişimini yapabiliyorlar. O anlamda kısaca biz tanımlarsak piyasa alıcı ve satıcıların buluştuğu yerdir. Nerede buluşurlarsa. Peki piyasanın talep kısmını kim oluşturur? Piyasanın talep kısmını alıcıların yani tüketicilerin davranışları oluşturur. Bize neyi sordun? Talebi etkileyen faktörler. Öncelikle talep nedir arkadaşlar? Farklı fiyatlardan satın alınmaya razı olunan mal miktarlarıdır. Peki ne etkiler? Diyelim ki pazara gittiniz. Pazarda elmadan bir haftalık elma almak istiyorsunuz. Bir haftalık elma tüketimi için satın almaya razı olacağınız elma miktarını belirleyen temel faktörler nedir? Bunlar bireysel taleple ilgilidir değil mi? Siz piyasa talebini sordunuz. Peki Eskişehir'de veya başka bir ilde elma talebini etkileyen veya belirleyen faktörler nelerdir? Bunları biz arkadaşlar elmanın fiyatı, tüketicilerin geliri, tüketicilerin elma konusundaki zevk ve tercihleri, beklentilerimiz ve alıcı sayısı olarak sıralayabiliriz. Bir de buna ekleyeceğimiz diğer bir faktör vardır. O da elma ile ilgili diğer malların, ilgili malların fiyatlarındaki değişmelerdir. Bu 6 tane faktör tüketici talebini belirleyen, yani bir malın piyasa talebini etkileyen, belirleyen temel faktörlerdir.
Hocam diğer mallar dediğiniz ikame mallar mı?
Şimdi arkadaşlar mallar birbiriyle ya ikamedir veya tamamlayıcıdır. Elma olarak düşünüyorsak elmanın ikamesi nedir? Diyelim ki portakaldır, armuttur, ayvadır.
Portakal mesela.
Bunlar birbirinin yerine ikame edilen mallardır. Bir de tamamlayıcı mallar vardır. Tamamlayıcı mal ise arkadaşlar biri olmadan diğeri kullanılamayan mallardır. Örnek, benim ayakkabımın sağ tekiyle sol teki birbirinin mutlak tamamlayıcısıdır. Bir olmadan öbürünü kullanamam veya çorabımın sağ tekiyle sol tekini. Bunun yanında bu kadar mutlak olmasa da birbirini tamamlayan mallar vardır. Örneğin biz benzin veya akaryakıt olmadan otomobil kullanamayız. O zaman benzinle otomobil birbirinin tamamlayıcısıdır. Eğer siz Kahveyi sütsüz içemiyorsanız kahve ile süt birbirinin tamamlayıcısıdır. Çayla şeker birbirinin tamamlayıcısıdır. Bunlar da tamamlayıcılık ilişkisinde olan mallardır. Diğer bir soru alalım arkadaşlar. Buyurun.
Hocam talepteki değişmeyle talep edilen miktardaki değişme aynı şeyler mi?
Cevabımız hayır arkadaşlar. Talepteki değişme ile talep edilen miktardaki değişme farklı şeylerdir. Öncelikle bu konuya lütfen dikkat ediniz. Şimdi arkadaşlar talebi etkileyen faktörleri ne diye saydık? İsterseniz onları sıralayalım. Bir malın talebini belirleyen faktörler arkadaşlar, malın fiyatı ve gelir, ilgili malların fiyatlarındaki değişmeler, zevk ve tercihlerdeki değişmeler, beklentilerdeki değişmeler ve alıcı sayısı demiştik değil mi? Tüketici sayısı. Şimdi arkadaşlar talep eğrisini çizelim. Bir mal veya hizmete yönelik talep eğrisi o malın fiyatı ile talep edilen miktarı arasındaki ters yönlü ilişkiyi ifade eder. Ne demek bu? Bunun anlamı şudur. Talep eğrisi üzerinde iki tane nokta alalım. Bunlara A ve B noktaları diyelim. A noktası yüksek fiyat düzeyini göstersin. Fiyat yüksekse talep edilen miktar düşüktür. Tam tersine düşük fiyat düzeyinde P1 fiyat düzeyinde ise talep edilen miktar yüksektir. Bu bize neyi gösterir? Bir malın fiyatıyla talep edilen miktarı arasındaki değişmeyi gösterir. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edin. Varsayalım ki başlangıçta B noktasındayız. B noktasındaki fiyatımız ne? P1. Eğer malın fiyatında bir artış olursa, malın fiyatı P1'den P2'ye yükselirse ne olur? Talep edilen miktar azalır.
Azalır.
Ne değişti arkadaşlar? Talep mi değişti, talep edilen miktar mı?
Miktar değişti.
Talep edilen miktar değişti. O zaman bir malın talep edilen miktarındaki değişme ne ile ilgilidir? Fiyattaki değişme ile ilgilidir. Tekrar ediyorum. Bir malın talep edilen miktarındaki değişme fiyatındaki değişme ile ilgilidir. Yani talep edilen miktardaki değişme ne anlama gelir? Talep eğrisi üzerinde B noktasından A noktasına hareket etmemiz anlamına gelir. Bu anlamda talep edilen miktardaki değişme talep eğrisi üzerinde hareket demektir. Peki talepteki değişme nedir? Talepteki değişme arkadaşlar talep eğrisinin olduğu gibi sağa veya sola kaymasıdır. Yani veri fiyatlardan kişilerin, tüketicilerin daha fazla veya daha az miktarda mal ve hizmet tüketmesidir. O zaman talepteki değişme ise fiyat dışındaki diğer faktörlerdeki değişme ile ilgilidir. Örneğin gelirdeki bir değişme malın